Bak baba. Baba.
Tuna dayı.
Ha, açılmadı baba. Arkadaşlar çok kötü yağmur geliyor. Gerçekten çok kötü yağmur geliyor arkadaşlar. Şimdi nereye? Şimdi kim arıyor?
Fehmi arıyor. Yanlışlıkla aradı. Ha, neredesiniz? Ee, ku- şey Takmak'ın önüne gelecek Takmak.
Halıcının yanındayız.
Ha. Ne, evde misiniz? Tamam, iyi geliyoruz. Hadi görüşürüz.
Nerede demiş?
Yokuştalarmış.
Hangi yokuş?
Gidiyorlarmış oğlum.
Evet. Nereye gidiyoruz?
Eve eve. Geri dönün diye.
Ne yok.
Gidiyorlar işte.
Hani?
Onlar değil mi lan? Yokuştayız diyorlar. Hı. Arkadaki niye çalışıyor lan?
Bilmiyorum ki.
Bir dakika inme dur.
Ha neredesiniz? Geldiniz mi be? Tamam oldu. Hadi görüşürüz o zaman. Gelmişler oğlum yine. Saat. Telefonumu aldım. Ya çantanı al buradan.
Tamam.
Tak şunu. Dur bak. Benim ana. Ercan Bey hırkanı al.
Tamam.
Tut şunu.
Oh.
Hadi gel. Saat yedi mi oldu lan?
Hmm. Görüşürüz arkadaşlar. Başka bir yerde görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Heh, arkadaşlar havaya bakın. Hava kapkara karardı. Bespembe oldu arkadaşlar gökyüzü. Şöyle göstereyim. Bespembe. Akmar önündeyiz. Şimdi bayram şekeri alıyoruz. Arkadaşlar. Bayram şekeri alıyoruz. Bakalım şöyle bir hava bozmuş. Şu tarafı bozmuş. Şöyle. Şu tarafı bozmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Havaya bakın. Bozmuş vallahi. Bozmuş. Gördünüz mü? Şöyle göstereyim. Hava geliyor gene. Felaket geliyor arkadaşlar. Hava felaket geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Gerçekten geliyor.
Hadi hava. İnşallah yağar be. Arkadaşlar hava öyle bir geliyor ki. Çok kötü hava geliyor. Şöyle göstereyim. Şöyle daha fazla geliyor.
Dedim sana ya. Biz öyle çalıyoruz onu. Tamam hadi bay bay.
Çıkalım baba hadi.
Tamam çıkıyoruz oğlum. Bak bak sen şey alacağım.
Ne?
Tulumba tatlısı al.
Arkadaşlar bayram şekeri kalabalığı gördünüz mü arkadaşlar?
Alışveriş bayram alışveriş.
Ha. Aa, sen şuraya uğrayacağız dedi.
Ha oranı.
İyi tamam.
Bak bak bak. Uğrayalım mı Ercan abi?
Nereye?
Oraya. Gerek yok bırak.
Buraya mı? Gerek yok ya.
Niye uğrayacağız oğlum? Kalk bak.
Neyle? Arkadaşlar şimdi Tatpat'a gidiyoruz. Tatpat'a gidiyoruz. Yağmur başladı bu arada. Çantam arabada kalsın mı baba?
Kalsın Ercan. Çantanı koy arkaya. Heh.
Hadi arkadaşlar. Ay yol yavaş kaygan.
Gel geri gel. Şimdi vuracak onu.
Su mu çalışıyor? Bir şey çalışıyor. Ay.
Silecek çalışıyor.
Nerede lan Şeyma abla o?
Ee, eti center bir şey var ya yukarı.
He.
Oradalarmış.
Hava geliyor gene arkadaşlar. Dünkü gibi.
Hadi bir yağmur, gök gürültülü. Brum.
Yeni videodan herkesten bayram şekeri almaya gittik. Şimdi tatlı Şeyma ablalar şimdi yukarıdalarmış.
Evet, onları alacağız. Evimize götüreceğiz. Halil İbrahim annene yemek yaptırmıyormuş Ercan. Durmuyormuş.
<laughs>
Ah. Tekerim çukura girdi.
Dayı. Scania. Hı? Hilmi gibi çarpmayalım ya. <laughs> Hilmi çarptı yani.
Ağzını ayrı çevir Ercan. Ağzını.
Tuzla daha güzel o yeni saradan.
Tat bak burada mı Ercan?
Hmm. Şurası işte.
Şurada mı?
Şurası işte.
Tamam. Onlara çekecek yeri yok. Adam şuraya buraya yolun ortasına koymuşlar. Nereye çekeceğiz belli değil. Şuraya çekelim de. Heh.
Niye yapıyor araba? Hadi oğlum.
Hadi kapıyı açarken şey yap.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Dikkat et. O. Ah bak dedim ben sana.
Eyvah. Pardon. Ama sen arabayı biraz şey yap.
Ercan kapat kapıyı. Bak bakayım. Açılıyor mu?
Açılıyor. Şimdi açıldı.
Bir şey yok. Gel.
Arkadaşlar havaya bakın. Bak havaya bak.
Hadi gel. Orada kapatman lazım.
Kapatacağım biliyorum.
Bak.
Hadi o.
Ercan'ın başına ıslan.
Hadi yağmur.
Hadi bakalım.
Aa, arkamızda şey çekmişler.
Ne?
Araba.
Çeksinler. Ercan bilme.
Ha. Niye, nereye gidiyor? Şoka mı?
Evet.
Kim arıyor?
Şeyma. Hey, how are you?
Arkadaşlar yağmur yağıyor. Böyle göstereyim.
Şimdi çıktı. Ne var mı? Lahana. Bir bakıvereyim istiyorsun. Yaş lahana mı, kuru lahana?
Doğru bir hesap yap.
Ha, beyaz dürme gibi değil mi?
Ne diyor fiyatları geliyor yani.
Ha, yuvarlak. Ha, ondan mı istiyorsun? Tamam. Tamam, arayacağım seni ben, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ne oldu o?
Şeyma aradı, lahana.
Nerede?
Bilmiyorum. Bunlar eve geldiler mi yoksa lan?
Gelmişler.
Bizim nereden biliyor buraya gittiğimizi? Ha. Annen arıyor.
Hadi. Havaya bak.
Çıktı.
Görüyor musun havayı bu?
Adam. He.
Nereye gidiyoruz?
Yok yok. Lahana yok orada.
Bakma.
Hakma değil. Çıktı çıktı. Ya çikolata aldım, beş yüz liralık şey aldım işte. Sana ha, sen Halil aldım, indirimli vardı Halil. İki tane Halil aldım.
Buraya gelince
Ta, tatlı neyi alayım orada?
onların araba kasası geldi aklıma. Şurada kenara alıp da yiyorduk ya.
Ha, kadayıf tatlısı alayım mı?
Pardon ha.
Yaşar değil, Yaşar şeydi ya.
Ya Şeyma beni aradı, Hakmar'a gittim nereden biliyor?
E, nereye gittiler? Ay bana gülme var mı? Sorma dedim ha. Aradım. Vay yedi yüz yedi bin dokuz yüz doksan beş lira. Ha? yetmiş dokuz doksan beş doğru. Niye ki? İyi ben onu arayayım da zülmeyi soru var ya. Ben de söyleyeyim yetmiş dokuz doksan beş. Çıktık dedim ben, bakma dedim abi fiyatına. Ya çikolata aldım ben, özel çikolata aldım. İyi alırım o zaman tatlı alırım.
Tatlı mı alıyor o?
Ercan kadayıf tatlısı alınca şey katıyor mu evde?
Evet bakın.
elli dört lira Ercan ülker halde. Al iki tane alalım. Bir de çikolata ver.
Bayram mı?
Bilmiyorum ki. Orada da var. Kasada da yüz doksan dokuz lira. üç yüz doksan. İyi. Sütlü fındıklı çikolata. Ha. Kahve. Bak Ercan. Ercan. üç yüz doksan dokuz lira.
Hı. Vallahi.
Tamam.
Şeker bayramı ya yarın, o yüzden. Görsünler arkadaşlar dedim ben şeker almaya gidiyoruz dedim.
Gerek yok oğlum. Gerek yok. Ercan.
Hadi baba.
He?
Hı hı.
Hadi
Şeker bayramı ya, çekeyim o.
Ercan baş ver. Ercan.
Niye o? Arkadaşlar merhaba. Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Beyza İçmeler çekimine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Beyza İçmeler çekimine hepiniz hoş geldiniz. yüz yirmi altıncı bölümü. Gene yağmur yağacak arkadaşlar. Bu arada herkesin bayramı kutlu olsun. İyi bayramlar herkese bu arada. Herkese iyi bayramlar arkadaşlar buradan. Buradan herkese iyi bayramlar. Ee, herkese iyi bayramlar. Şimdi bayram şekeri almaya gidiyoruz arkadaşlar. Hakmar'a bayram şekeri almaya gidiyoruz. Yarın bayram olduğu için. Ee, bayram şekeri almaya gidiyoruz. Bakalım hava da gerçekten yağmur yağacak mı, gök gürleyecek mi, şimşek çakacak mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bugün e, yağmur yağdığı için fazla dışarıya çıkamadım. Ee, size bu saatte video çekiyorum. Bugün Ramazan'ın son günü. Bugün Ramazan'ın son günü arkadaşlar. Ee, Ramazan'ın son günü bugün. Herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun diyorum. Son gününde diyorum. Ee, buradan Beyza Öğretmen'e selam olsun diyorum. Merve'ye de selam olsun buradan. Ee, Ebiro'yu da selam olsun diyorum arkadaşlar. Şeyma ablayı da buradan selam olsun. Cansel'e de buradan selam olsun. İnşallah Cansel bu videoyu izler. Ee, Cansel de bu videoyu izler inşallah. Selam olsun diyorum. Herkese iyi bayramlar bu arada. Herkese iyi bayramlar arkadaşlar. Yeni videodan herkese merhaba. Çantamı da aldım. Çantamı aldım. Arabayla şöyle biraz turlayacağız. Turlamayacağız da şeker almaya gideceğiz işte arkadaşlar. Bayram şekeri almaya gideceğiz Hakmar'dan. Hadi bakalım. O zaman çekimimiz başlasın. İnşallah kuvvetli yağmur yağar da arkadaşlar. İnşallah kuvvetli yağmur yağar da gök gürültü falan. Kameraya doğru inşallah yağar. İnşallah yağar arkadaşlar.
Durdurdun bunu.
Hı hı.
Yukarıdan gidelim, aşağıdan gidelim.
Aşağı, aşağıdan gidelim.
Hı?
Yukarıdan gidelim ya.
Vay yapma ya.
Şey için diyor. Yol ağzı ya Ercan. Telefon sesini kısılsa.
Yok.
Onlar şeylerine şey geliyor ya. Gene hal almışlar.
Gaz almamışlar. Ha, arkadaşlar şurayı hatırlarlar. Hani iftar yapmıştık ya, değil mi?
Ha, aşağıda. Olabilir. Burada kalabalık cadde. Değil mi?
Hmm.
Arabalara.
Bayram ya yarın.
Sana elini koymana gerek yok oğlum.
Bu ne demek? Bir dakika.
Bu adam açık bırakmış şurayı. Kapat.
Senin telefon sevmiyorum o markayı ya. Samsung en iyisi.
Niye Ercan?
Çabuk çıkmıyor bak şeyden.
Tam yerine park ettik mi? Ruhsatı koydun buna.
Hı hı hı.
Ben ne ara? Ara olmaz.
Baba.
Canlı yayın yapabilirsin hocam.
Yapmayacağım yok.
Yap yap. Bence de yap ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yapmıyor mu hocam? Niye yapmıyor hocam? Bismillah. Bismillah.
Arkadaşlar ben YouTube arayacağım. Beyza İtmiyor çekimi başlasın.